Arkadaşlar selamlar. Bugün dolaşımda Khufra oynuyorum. Yanımda Serhat Brom var. Serhat Brom da XP'de Thamuz oynuyor. Doğu girdik. Karşının pikleri
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Khufra'ya daha uygun olduğunu düşündüm ve Khufra aldım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Çünkü Eudora ve Layla'ya ulaşmak için.
Hepsini ez ve geç.
Layla fırla mı girmiş la? Garip.
Minyonlar doldu.
İşime gelir ama. Gel şu midi itelim. Gort kaç? Gort 67. Kardeşim gel midi itelim. Ondan sonra bir gank atalım. Bir şeyler yapalım. Şöyle. Aynen sen vur. Okey. Şimdi yukarıya girelim bence ilk. Bizim adam küçüğe ister mi? Gel kanka ben. Gel gel gel. Yukarıya gidelim. Lan gel.
Geri çekil.
Lan geri çekil attım gel diyeceğime. Saldır kanka, saldır saldır saldır. Lan işinden geçtik adam. <laughs> İyi mi? Ya tıpla bu eleman yetişemeyecekti. Arkada çok arkada duruyordu. Bizim elemanı biraz zorlamışlar bitti. <clears throat> Oğlum benim bu küller niye tutmuyor lan? Beni biraz döveyim ben şöyle.
İlk kan.
Allah'ım ya. Gel gel kanka, bunu flash yok gel. Sana free kill. Dokunmuyorum, al.
Katledildi.
Ha buna da saldır. Ha bunu da al. Ha bunu da alalım. Ne var onun bilmiyorum da neyse bende kaldı.
Saldır.
Pasife kaldı. Yapacak bir şey yok. Serhat'a 1 kill artı 1 asist yazdı buradan. Yukarıya gitmem lazım. Çok geç kalacağım yukarıya. Gitmesem mi? Aşağıya oynayayım. Aşağıdaki çocuk çok safe oynuyor. Serhat çok agresif. Zıplattım Serhat'ı. Kuleyi tanklıyorum. Taş bastı. La bir canım kaldı. Geleceğim mi Serhat?
Saldır.
Kanka. Kanka. Ben sana bırakırım diye saldım. Yoksa ben keserdim zaten onu kanka. Serhat bana güvenemedi herhalde. Olmadı bu. Bu olmadı.
Arkadaşın katledildi.
Bizim çocuğu da kaplumbağada kıtladılar. Artı bir kaplumbağa.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Kötü bir başlangıç, o da ölecek.
Takım arkadaşın katledildi.
Aha, bu nasıl oyun oğlum?
Düşman katledildi.
Tamam. Serhat en azından kasılıyor orada. Ben Serhat'ı kendi haline bırakayım. Bizim takım bayağı bir yırtıldı. Mia da ölüm vakti gelmiş zaten. O oradan çıkamaz.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölmeden çıkamaz oradan.
Ne var oğlum, base'den geliyorum sana. Chat banım var. Uyuma be kardeşim. Uyumaktan değil be oğlum. Base'den geliyoruz. Yapacak bir şey yok. Ama korkutmasaydın keşke adamı. Keşke adamı korkutmasaydın. Keşke bir beklesem bir girsem. Allah Allah.
Katledildi.
Neyse bu adamı kestiririz yine. Geri çekil. Öleceğim.
Ulti hazır değil.
Orta şekilde attım da oğlum, bunun bana verdiği hasar ne böyle?
Katledildin.
Ya ben niye giriyorum ki ya? Ultini bas. Ultini bas. Öleceğim.
Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar.
Takıma pek güvenmemem gerektiğini anladım. Az önceki pozisyonunda biraz beni beklemeden girmelerinden. Ama ADC'yi azıcık ganklemek istiyorum açıkçası. Belki ganklersem oyuna dahil edebilirim. Çok fokus alıyorlar adama. Fiskem dönüyor ama hadi. Tamam, nice. Shutdown bana kaldı ama olsun. Kaplumbağa var. Kaplumbağadan önce bir yukarıya normal saldıralım.
Katledildi.
Direkt bunu vurdum kuleye. <clears throat> Kuleye demişim, duvara. Counterlayamadık. Ayazım yok ama ölür bu. Nice be oğlum. <laughs> Serhat da XP'den gelip aşağıya gank attı. Koca yürekli adam. Şuraya bir gidilmesi gerek. Adamı kuleyi açar mı? Minyonu yok. Ben gidiyorum yine de. Bir tane Ayaz almam lazım. Lanetli miğfer de istiyorum. Ama Ayaz almam lazım. Araba geliyor. Tamam. Tamam değil. Tamam değil. <laughs> Ölmek istemiyorum burada. Çıkarsam çok tatlı olur. <laughs> Tamam. Serhat orada onları doğrar diye düşünüyorum. Hadi Serhat.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Doğrayamadı. Tüh. Lan o ne biçim çiziş. Heh, öldü bari. Bir canım vardı, oradan çıkmak zorundaydım. Serhat'ı sattık biraz ama olsun. Serhat bir shutdown verdi sanırım. Full AD mi kasıyor? Full AD kasıyor. Ölümsüz olmaz diyemem. Full AD ulti artı misilleme çok güçlü olacak eyvallah da. Karşıda Eudora da var. Sorun yani gayet. Şöyle tam timinginde zıplasam <laughs> arabayı bozsam. Normalde ulti atar duvara vuruldum da benim Gordon ultisi olmadığını gördüm. Vurmak istemedim. Bir yukarıya çıkalım. Kanka ölme ama ben geleceğim ama ölmesen.
Ben öldürürüm zaten onu, sen rahat ol. 3 killim var. Nice. Bir tane ne bu? Erişmiş esas alabilirim. Erkenden. Hatta alsam mı ya? Erkenden bunu alayım, ondan sonra Ayaz'a döneyim.
Altında önde.
Hasarım daha da artsın. Şöyle arabaya bir kafa.
Katledildi.
O kafayı keşke atmasaydım. O yediğim tek. Neydi öyle o tek ya? Neyse bizimkiler topladı da yani. Alfa gerçek hasarıyla beni yok ediyor. Kaşar peyniri gibi eritiyor.
Takımın
Ama yapabileceğim şu an en fazla Ayaz alacağız. Yapabilecek bir şey yok. AD direnci kassak da adamı yaramayacak. Erimiş esansı çıktık. Araba geliyor kanka yine. Sen dikkat et.
buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Shutdown veren bir gord var. Ya ben bu adamı kafa atmak istemiyorum ama
Düşman kayıp.
attık yine de. Bozalım yani, yoksa bize sıkıntı yaratacak. <clears throat> Ben ölüyorum bizimkiler topluyor. Ben ölüyorum bizimkiler topluyor. Kafayı atıyorum bizimkiler topluyor. Neyse bu da olur. Bu da kar. Ama bilmiyorum, artık yanımda biri yokken kafa atmamam lazım. Çünkü çok öldük. İki defa aynı şekilde öldük. Ve Alfa bana 5500 hasar vermiş yani. Az bir hasar değil. Hafife alınmaması gerek.
Yıkıldı.
Karşı ADC'nin farmı 4700. Benim ADC daha iyi şu an farm olarak. ADC'yi karşı ADC'yi late'de fokuslayabilirim. Çok basit bir olay da. Kanka ona öyle girin de seni de tekler ha, dikkat et. Tamam, çok iyi. Hop buna da ulti attım. Bizimkisi ölmesin diye. Tamam, o da öldü. O da ölsün. O da ölsün lan. Serhat girmemeyi tercih etti. Girseydi o kill'i aldırırdım ona. Şunu bir çalayım. Nice. <laughs> Beni orada satmayacaksın dostum. Anladın mı? Beni satarsan geri çekil kanka, araba geliyor. Serhat'a araba büyük ihtimal çarpacak ve Serhat ölecek. İzleyelim. Oynat bakalım. <laughs> Serhat saklandı. <laughs> Gider saklandı. Yalan yok şimdi. <laughs> Şu arada saklandı, geldiğinde öbür tarafa <laughs> zıpladı.
Takım arkadaşın katledildi.
Of ya, <laughs> eğlenceli. Topuk.
Vurdum duvara. Ölsün o da ölsün. Anti-yılı da çalıştırdım. Tamam, nice. İntikam alındı Alfa'dan. Gerçi ben Mister'ı kestim sanırım. Aynen Mister'ı kesmiştim, doğru. Beni gördü ya. Neyse şu farma çöreklenelim. Farmı alabiliriz arkadaşlar. Erimiş esansa çok rahat. Midi ittirip Lord mu diyorlar? Alabilir Lord.
Takımın bir kule yıktı.
Ultim yok.
Savaş büyüsü.
Yanıma biri gelirse fight attırırım. Şimdi Ayaz'ı aldık, ne almalıyız?
Geri çekil.
Athena mı alsam? Athena alayım ya.
Savaş büyüsü hazır.
Gel kanka. Her şeylerini bana attılar. Hala atıyorlar. Hala atıyorlar. Allah! <laughs> 4 tane ulti mi? 3 tane ulti attılar. En son araba da çarpsa tamam olacak. <laughs> Arabanın <laughs> skill'lere bak ya. Kafayı yer.
Takımın
<laughs> Serhat duvardan atlıyor. Arabada duvardan geçmeye çalışıyor. <laughs> Çok komik ya. Mia, Mia ulti bastın. Oho, sen ulti basana kadar taş maş her şeyi attılar. Bana da az önce yukarıda bana taş attılar. Taşı ne kadar hızlı dönmüş.
buraya kadar.
İki tane taş var. Bana o zaman Johnson taş attı. Serhat'a da kıtlamışlar. Serhat'ın 9 kilo var. İyi. Benim 4 kilom var. Az bile. Daha çok almam lazım. İddia ediyorum bu Layla'yı tek başına gördüğümde tek keseceğim. Ki keserim. Bilirsiniz. Lanet miferi bitirmedim. Ama
Takımın bir kule yıktı.
gerek var mı? Tüh. Adamın geri dönüşü gelmiş. Ya oğlum.
Düşman katledildi.
Ben gidiyorum. Ölene kadar. Yapacak bir şey yok.
Düşman seri katile bağladı.
Benim gözüm Layla'da. Saldır mı? Saldıralım mı? Okey. Kaybedebiliriz ama.
Düşman katledildi.
Vur şunu duvara da.
2'de 2.
Devam devam devam. Bas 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 bas. Bu da ölür. Araba nereye kaçan? <laughs> Araba olmaya çalışıp kaçıyor ya. Değişik. Araba çok değişik bir oyuncu. Johnson. Çok kötü bir giriş. Çektirmeyelim kendimize. Bir base atalım. Bir base atalım. Karşı ADC mesafesini güzel koruyor ya. Orada ADC'yi <laughs> avlamayı beklerken ben fark ettiyse sezdi mi ne yaptı, hemen geriye döndü. Ama ben seni tek başıma bulup keseceğim oğlum.
Savaş büyüsü hazır.
Kafaya taktım. Seni tek bulup keseceğim.
Araba geliyor. Araba nerede bakalım.
Savaş büyüsü hazır.
Şu an arabaya çarparsam ölmem diye düşünüyorum ama. Araba duvara falan mı çarptı lan? Yok, çarpmamış.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Arkaya gidelim.
Düşman katledildi.
Şimdi senden intikam alma vakti geldi. Bıraksaydın keşke, tek başıma kesseydim ya. Tek başıma bu arada alfayı keserdim. O candaki alfayı keserdim çok rahat bir şekilde. Lord almamız gerekiyor. O nasıl giriş la kardeş? Oğlum tüm killer sende kalıyor Gord. Ayıp lan. 8 kilo olmuş. <laughs> Bez bez atıyor. Gord bilenmiş. Evet oraya.
Toplan.
Ya ben sana böyle girdim de ultim yok benim. Hayır. <laughs> Ultim olsa bu arada kesiyordum adamı. Keşke ultim varken girseydim. Adam çalıya Q attı. Ben bekledim acaba gelir mi diye. Çalıya Q atıp beni kontrol etti. Neyse ben oğlum senin kafayı yazdım. Seni tek başıma keseceğim. Tek başıma ulti, flash'ım vesaire olduğun zaman sana çok rahat erişip tek başıma gördüğüm yerde keseceğim seni.
Arkadaşın katledildi.
Oğlum sen de Lucas yani Alfa seni kontrolüyor bilmiyor mu kanka? Niye sürekli Alfa'ya kafa atıyorsun?
Buraya kadar.
Gord da öldü, Alfa da öldü, Lucas da öldü.
Düşman katledildi.
Mia da öldü, Serhat.
Katledildi. 2'de 2.
Serhat ölmez orada ya. Ama Eudora'nın ultisi bayağı canını yakmış. Geliyorum da kanka. Kesersin lan onu. Midas'ı patladı. <laughs> Bir ve 5 atıyor. Ben gelip yanına şekil mi yapayım ne abi?
Harika oyun. Takımın
<laughs> Yemin ediyorum var ya. Serhat da kıvama gelmiş. Güzel maçtı. Eğlenceliydi. Khufra oynarken gerçekten keyif alıyorum ya. Çok keyifli bir karakter. En çok keyif aldığım. Franco'yla yarışır ya. Franco'dan da çok keyif alıyorum. Bu maçta böyleydi arkadaşlar. Bakalım hasarımız %14. Az kalmış hasarımız. Olsun be. Bu maçta böyleydi arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.